Saadet'i bir gün mutfakta, bir gün mutfakta aslında pişiriyor olması gereken levreyi eline almış Saadet.
Konuşmuş onlar.
Eline almadan nasıl pişirecek ya?
Ama yani devamı da bak şimdi. Doğru. Doğru. Almış eline ve levreyi severken bir yandan da ağlarken bulmuş kocası Saadet'i. Demiş ki ne oluyor? Ne olduğunu sorduğumda levreyi paketinden çıkartıp bu kadar güzel bir yaratıkla karşılaşınca onun güzelliğine hayran kaldığını ve onu yiyeceğimiz için çok üzüldüğünü söylemişti. Gözlerinin güzelliğine bak diyerek ağlıyordu. Sonra yedik demiş. Evet.
Yediniz mi hakikaten?
Ama en azından teşekkür etmiş. O bir Kızılderili geleneğidir.
Evet. Bence de teşekkür.
Yemek zorunda kaldığın, evet, hayatta kalmak için, evet,
Bir teşekkür etmek zorundasın.
Benim
yemek zorunda kaldığın
Şükür
böyle bir
hayvana.
etmek.
şey, <laughs> böyle anlarım oluyor. Eşim de böyle anlarda onu yönetmeyi artık çok iyi biliyor tabii. O yine böyle benim böyle çok duygusallaştığım bir andı ve bana hani muhtemelen o anda şey düşündü. Allah'ım nasıl yiyeceğiz şimdi bunu, asla yiyemeyiz falan diye düşündü ve...
Aç kalacağız diye düşünmüştür. Ne düşünecek adam?
Bu sadece bu senin böyle bir anınla ilgili değil. Senin genel tavrında bu var. Bak şimdi bir şey daha okuyacağım. Bayıldım buna. Çünkü ben bucuyum. Yani şu anlattığım şeyciyim ben de. Seviyorum. Evet. Yani öyleyizdir diye tahmin ediyorum.
Ay, ne acaba?
Örneğin demiş eşi, düğünümüzde organizatörlerin ve işletmecilerin tüm ısrarlarına rağmen kesinlikle havai fişek istemedi. Kuşları huzursuz etmemek için. Ya da bir kez ormanda ATV ile gezdikten sonra günlerce çok üzüldü. Kim bilir ormandaki canlılar o bizim sesimizden ne kadar korkmuştur, ürkmüştür diye. Bunlar önemli işler, önemli. Bu hassasiyetler önemli. Biraz paldır küldür yaşıyoruz. Hiçbir şey düşünmeden yaşıyoruz. Onun için gerçekten de önemli. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Harikasın yani.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Gel bakalım kim o? Hayali olan vardı bir tane. Bir, gel, gel, gel. İsim neydi gel. Neydi senin hayalin? Bir arkadaşımız var, hayali var. Efendim, gel hoş geldin. Nasılsın? Bir mikrofon vereyim sana. İsmin nedir abicim?
Derviş Görgeç.
Derviş Görgeç.
Görgeç.
Hayali şuymuş. Ünlülerin bizden ne farkı olduğunu öğrenmek istiyorum. Hep düşünüyorum, acaba ben de ünlü olsam nasıl olurum? Hal ve hareketlerim nasıl olur? Düşünmektense oraya katılıp o havayı tatmak istiyorum. Sadece birkaç saniyede olsa orada bulunmak istiyorum demiş Derviş.
Evet öyle dedim.
Evet, öyle demişsin. Şimdi burada biz ünlüyüz.
Gel bakalım.
Gel bakayım geç.
Evet, gel. Otur, gel.
Derviş geç geç.
Geç bakalım. Hadi bakalım.
Ben de oraya oturayım.
Evet.
<laughs> Aa, güzel.
Sen de oraya.
Panik yapma lan. Otur. Panik yok. Tamam.
Kardeşim ben de geleyim mi?
Kal, ünlü lazım.
Ama dervişe ayıp olur.
Evet.
Ünlü lazım buraya, kal.
Ben o kadar ünlü değilim, senin durman lazım burada.
Kal. Nasıl bir şey Derviş? Şu anda ünlülük bir geldi mi yavaş yavaş böyle dipten vurur o, böyle bir anda gelir yani.
Abi şu an terliyorum.
Ay, öyle gelir. Ünlülük terle gelir zaten.
Tabii.
Altta terliyorum.
Yok yok, tamam, okey, terleme yeter.
Lütfen üstten terleyelim biz.
Terleme yeter.
Aynen.
Üstten ter.
Ahmet abi ve Murat abime öncelikle burada bulundukları için seni de yani konuşamıyorum, nasıl diyeyim?
Dur bekle bekle.
Çok heyecan verici bir şey.
Ya.
Hani buraya beni çağıran abimle konuştuğumda hiç heyecanlanmayacağımı
İşte
Çok özlememişim ya seni.
söylemiştim. Ama şu an elim ayağım birbirine girdi.
Pardon.
Ahmet abiye bir şey sorabilir miyim?
Sor canım.
estağfurullah, sor bakalım.
Ahmet abi yok artık. Ahmet o.
Heh.
Dur bir dakika, önce benim kulağıma söyle, sende bu soru yoktu çünkü sonradan geldi.
Amca amca, Ahmet amca.
<laughs> Tamam, alayım soruyu da sonra bakayım. Tamam. Yerine alıyoruz, çok çok teşekkür ediyoruz. Gel gel, sor sor. Sor sor sor. Evet, sor.
Ahmet abi ünlü olmadan önce hayatın nasıldı? Şimdi nasıl? Yani ne farkı var hayatın? Yani Murat abi ya da ablam, siz.
Yani ünlü olduğunda bir şey mi oldun demek istiyor yani kısaca bunu söyle. Ünlü olduğunda ne oldu diyor yani.
Yani çok bir şey olmadı ya. İnan.
Farkı ne? Hayatınızdaki farkı ne?
Hayatımızdaki farkı ne? Daha fazla insan tanıyor sadece o.
Yok yok, fark ediyor. Fark ediyor. Mesela çamaşırlarımızı yıkamıyoruz mesela.
Yok be, para kazanmıyorsun ha.
Ben yıkıyorum yani.
Bakliyatla ödeme yapıyorlar bize.
Çamaşırlarımızı yıkamıyoruz çünkü yenisini alıyoruz. Yani mesela arabamızı otoparkta bulamayınca uğraşmıyoruz. Gidip yenisini alıyoruz yani. Mesela siz bankaları arayınca ya da bir yere 3'e basın, 5'e basın, 7'ye basın diyorlar. Onlar bizi ararken 3'e basın, 5'e basın, 7'ye basın. Ya böyle enteresan farkları var yani gerçekten.
Ha.
Mesela telefon senin yüzünü tanıyor ya. Tanıyor mu? <laughs>
<laughs>
İşte bizi herkes tanıyor. Seni bir telefon tanıyor. Derdimiz o zaten yani. Ya öyle. Ben sana bir şey söyleyeyim. Doğru kullanmazsan, böyle ünlüyüm ünlüyüm diye ortada gezersen dünyanın en abuk işi. Ama böyle keyifli, yani bunun böyle iyi taraflarını, güzel taraflarını hep böyle insanlarla paylaşıyorsan ya da alçak gönüllü olmaya gayret edersen dünyanın en güzel işi.
Hazmedersek diyelim değil mi abi sen yani aynen.
Hazmedersen. Örnekler burada, burada. Ben kendim katmıyorum. Örnekler burada. Tamam mı?
Meblağlar değişiyor bir de.
Rica ederim. Hayalin gerçekleşti mi? Ne demek ya? Allah seninden razı olsun ya. Harikasın. Vücut da çalışılmış.
Hadi görüşürüz kendine.
Dervişciğim görüşürüz.
Evet evet.
Evet, vücut çalışılmış. Pantolonumuzun paçalarından tutun stilimize kadar.
Ya burada bir arkadaş daha var. Hadi ona da otur otur. Otur abi otur gel. Çeker seni. Bu arkadaş da enteresan. Hafta içinde onun bir olayı vardı.
Aa.
İnternetten gördük, bize çağırdık. Nerede gördün arabayı sen, polis arabasını?
Çanakkale'den İstanbul'a geliyordum. Tatil amaçlı Çanakkale'ye gitmiştim. İstanbul'a gelirken yol kenarında fark ettim polis maket aracını. Onu polis zannettim. 1,5 saat yol kenarında bekledim bedava.
Demek ki caydırıcı oluyor.
Maket polis arabası var.
Maketi anladım. Neden bekliyor?
Onun maket olduğunu bilememiş, ehliyeti yok.
Evet.
Ya ehliyetimi yanıma almayı unuttum.
Ha, ehliyet.
Evet.
Arkadaşımla beraberdik. 1,5 saat yol kenarında bekledik. Havada yağmurluydu. Maketin içinde de polis resmi vardı. Onu gerçek sandım. 1,5 saat artık dayanamadım. Dedim aracı çalıştır kaçalım bir şekilde ceza da yiyelim. Tam geçerken yanında yaklaşınca maket olduğunu anladım.
Ya bir de gitmiş karton maketteki polise merhaba memur bey demiş bir de yani. Hani daha da üstüne.
Ya o kadar da değil.
Yani sen şu anda senin derdin maketle gerçeği ayıramıyorsun. Öyle bir derdin var yani.
Ama artık ayırdım şimdi. Bu saatten sonra maketleri görünce selam vererek geçebilirim.
<laughs> Bir de o şanssız da gerçekten şanssız. Kamyon şoförü müsün?
Ben nakliyeciyim, kamyon şoförüyüm. Daha önce arabamın aküleri çalınıyordu. Bir ayda 8 kere.
Kaç?
Kamyonun kasasında yatıyordum. Battaniye, yorgan. Oradan haberlere çıkmıştım. Televizyon kanallarına haber olmuştum. <laughs> Aküleri bıraktık. Ben normalde amacım videoyu çekip kendi Facebook'umda paylaşmaktı. 2 gün içinde sosyal medyada dolanınca 20 milyon tıklanma olmuş. O yüzden ben de şaşırdım kendime. Nasıl bu hale geldim onu da bilmiyorum. Yani kendim...
Kardeşim benim bir dakika. Benim anlamadığım şu. Yani ehliyet yok. Polise görünmemek için 2,5 saat orada bekliyorsun. Sonra Beyaz Show'a çıkıp bunu anlatıyorsun yani. Hani en anlatmaman gereken şey yapıyorsun şu anda yani.
Ya. Evet.
Evet.
Memur arkadaşlar dışarıda bekliyorlar.
Memur arkadaşlar. O ceza verilecek.
Demek ki güzel, caydırıcı oluyor bak, inandırıcı.
Onlar dışarıda bekliyor. Haberin olsun. 8 kere kamyonun aküsü çalınıyor. Diyor ki kamyonun damperinde yatayım da çalınmasın diyor. O gece yeniden çalınıyor.
Evet. Kamyonun
Benden uykusu ağır ama benim sana bir tavsiyem var.
Uykusu ağır belli ki.
Kamyonun damperine kartonet koy.
şöyle bir şey yaptım.
Polis kartonet.
Tekrar kamyonun kasasında yatmaya başladım. Bu sefer aküye ip bağladım. Ayağıma da bağladım gece. Saat 4-5 gibi ipi söküp aküyü götürmüşler. Ona da ayrı.
Ha, bayağı komedi.
Abi sen dua et. Bir gün akü kalacak, seni götürecekler onun için.
Evet, evet.
Korkuyorum bir gün beni de çalıp götürecekler. Eğer ben...
Teşekkür ediyoruz. Alkışlar onun için. Sağ olasın. Teşekkür ederiz. Efendim şimdi şu şeyin filmin bir de parçası var. Çok güzel parça.
<clears throat> Evet.
Evet.
Çok güzel bir türkü aslında.
Kenan Erel'in bestesi ve Burhan Çaçan abimizin yorumladığı bir türkü eski.
Burhan Çaçan abimiz. Büyük alkış. Güzel adam. Harika adam.
Türküyü de bilirsiniz yani daha doğrusu. Fakat bu türküyü bugün çok enteresan yorumlayacaklar. Onun için Boğaziçi Akapella grubunu alkışlarla buraya davet ediyorum. Hoş geldiniz. Bir büyük alkış alalım onlara şöyle. Bu Boğaziçi Akapella grubu daha önce Beyaz Show'a defalarca davet etmiştik. Harika işler yapıyorlar. Akapellayı biliyorsunuzdur. Bilmeyen var mı aramızda? Yani bütün müzikleri alet kullanmıyoruz. Sadece ağızlarıyla yapacaklar. Bütün o müzik aletlerinin seslerini ağızlarıyla çıkartacaklar. Ahmet'le Murat da onlara katılacak ve Burhan Çaçan'ın o harika türküsünü, filmde olan türküyü bugün beraber söyleyecekler. Öncelikle hoş geldiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.